Öncelikle bu soğukta buraya geldiniz, emeğinize sağlık. Daha iyi bir oyun izlettirmek isterdik ama bugün bu mümkün olmadı. Beşiktaş bizden daha iyi oynadı, daha üstün oynadılar. Daha hazırladılar, bizden daha çok istediler maçı. O yüzden Beşiktaş camiasını, hocalarını, oyuncularını tebrik ediyorum. Bazen futbolda bu var. Bize gelince eğer biz bu blok savunmasını ikinci bölgede beklerken bunu şundan dolayı yapıyoruz. Bloğun içine geldiğinde veya kenara geldiğinde daha çok temas edebilmek, topu kazanabilmek için. Hem bekleyip hem dokunmazsak, alandan adama geçmezsek maalesef hem Rashica'nın hem de Joao Mario'nun kenardaki ortalarına veya yaklaşmalarına çok temassız kaldık. Çok dikkat ettiğimiz şey geçiş savunmasıydı. İkinci golü geçişten yedik. Gol atacakken gol yedik. Ama dediğim gibi oyunun hiçbir anından memnun değilim. Maç kaybedilebilir, kazanılabilir. Daha dikkatli hazırlanmamız lazım. Burada sorumlu teknik heyettir. Başta benimdir. Çünkü iyi hazırlanamadığımızı düşünüyorum. Kar oynanacak mı, oynanmayacak mı? Psikolojik. Sonuçta Türkiye'nin en büyük camialarından biriyle oynuyoruz. Daha dikkatli ve hazır olmamız lazımdı teknik ekip olarak. Şapkamızı önümüze koyacağız. Bizim için zor zamanlar, kolay değil. Hedefimize yaklaştık. Birinci hedefimiz ligde kalıp gelecekle ilgili plan yapmak. Bugün için üzüldüğüm şey bugüne kadar inşa ettiğimiz şeylerden uzak kalmamız. O bizi üzdü. Ama dediğim gibi oyuncularımla gurur duyuyorum. Futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Bugün geldikleri durum, Beşiktaş'la bu pozisyon için oynamak bizim için gurur verici. Ama şapkamızı önümüze koyacağız. Neleri daha doğru yapabiliriz değerlendireceğiz.
Hocam, pazartesi günü bir derbi oynanacak. Yabancı hakem atandı. Siz de bu ligde yıllarca futbol oynamış, milli takımda kaptanlık yapmış biri olarak ne söylersiniz bu konuyla ilgili?
Herhangi bir yorumum yok. Başka soru var mı?
Peki yapılan transferlerle ilgili elinizin kadro olarak daha da daraldığını düşünüyor musunuz hocam?
Yani oturup burada ağlayacak değiliz ama tabii sadece Kutucu, Bruno, Samu Saiz, Leo Dubois'dan yararlanamıyoruz.
Ahmet Kutucu transferi gibi.
Mitso, Shelby. Bunlar ya tabii ki oturup ağlayacak, bahanelerin arkasına sığınacak değiliz ama zorlanıyoruz. Şöyle herhangi bir taktiksel değişikliğe gidemiyoruz. Ama biz burada beraber bu kulüpte Eyüpspor'da çok mutluyuz. Başkanımızdan Murat Özkaya'dan, Fatih Başkan'dan razıyız. Bu yolculukta beraberiz. Arada böyle durumlar olabilir. Biz burada yardımcı olmakla yükümlüyüz. Biz de yardımcı oluyoruz. Çünkü gelecek için daha sağlam adımlar atabilmek için. Bizim hedefimiz ilk senede kalıcı olmak ve bir taktiksel plana oturmak. Ondan sonra hedefe gitmek. Tabii ki biz de önemli oyuncularda kalmak, daha geniş bir kadroyla hareket etmek isterdik. İki kulvarda da gitmek ama dediğim gibi futbolda böyle bir şey var. Biz burada bu halleri de yönetmeyi teknik direktörlük için önemli bir fırsat. Bu krizleri de işte 13-14 oyuncuyla da hamle yapmak. Şöyle 13-14 oyuncumuz da tam değil. İşte Taras, Stepanenko uzun zaman oynadı. Umut da uzun zaman oynamadılar. Emre Mor bir seneye yakın oynamadı. Tabii onları o işin içine dahil etmek kolay değil. Fiziksel olarak yani çok büyük efor sarf ediyorlar, emek veriyorlar. İşte Hamza Akman var, onu kullanmaya çalışacağız zaman zaman. Erdem Gökçe var, sakatlıktan geldi. İşin içine dahil etmek kolay değil. Zaman ve fiziksel koordinasyon, bu oyuncunun hissiyatı var ya, ona ihtiyacımız var.
Ama dediğim gibi burada olmaktan, bu işi yapmaktan, Eyüpspor ailesiyle Eyüpspor'un bir parçası olmaktan çok mutluyum. Sonuna kadar en iyisini yapmaya çalışacağız ama kolay günler bizi beklemiyor. Emre'ye ihtiyacımız olan şey sadece kahraman olması gerekmiyor. Emre Mor kendi gibi oynasın ve oyunun gerekliliğini yapsın. Savunmaya, temas etmeye hazır olsun. Oyunu doğru oynasın. Biri ve ikinci bölgede basit oynayıp kaleye yakın yerde prensiplere bağlı kalıp istediğini yapsın. Emre Mor çok özel bir oyuncu. Türk futbol tarihinin gördüğü en büyük yeteneklerden biri. Hala da çok önemli zaman var önünde. 27-28 yaşında. İyi bir Emre Mor uzun seneler oynayabilir. Biz elimizden geldiği kadar her oyuncumuza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bununla da devam edeceğiz. Çünkü bizim onlara, onların bize ihtiyacımız var ama futbol oyuncu odaklı bir oyun. Oyuncular olmasa bizim hiçbir değerimiz ve kıymetimiz yok. An itibariyle inanın bana bunda samimi. Ligde kalmak ve sonrasında bu pozisyonlar için mücadele etmeye çalışacağız. Ama kolay bir süreç değil. Şimdi Başakşehir'le oynayacağız 3 gün sonra. Robin cezalı, Melih'in arka adelesi. Çözümler üretmeye çalışacağız kendi içimizde ama gerçek var ki bizim hedefimiz önce ligde kalmak. Ligde kaldıktan sonra gelecek için oyuncu araştırması, planlama. Bizim için her şey daha iyi olacaktır. Belki stat konusu, birçok şey var. Dediğim gibi yani biz seneye Avrupa'ya gidersek belki bizim için bir hayır vardır. Gitmemek de <laughs> yani nasiptir de biz tabii ki gitmek istiyoruz ama bazen adımları sağlam atmak gelecek için daha doğru ve emin olabilir. Türk futbolunda çünkü bunların örnekleri var. Eyüpspor'un sürdürülebilirliği için işte gelir gider dengesini sağlayabilmek, başka bir iletişimde olmak. Biz zaten bizim için de bir fırsat bu yani bazı imkansızlıklar ve imkanlar bizim gelişmemiz için faydalı olacaktır. Eyüpspor Teknik Direktörü olarak çok mutluyum. Oyuncularımla beraber olmaktan çok mutluyum. Böyle de devam edeceğiz. Çalışmaktan, bu halde olmaktan çok mutluyum.